Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şöyle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle hemen akşam hızlıca, akşam oldu, hızlıca bir ölemeç yapayım dedim. Şöyle bir prizden şeyi çıkardım arkadaşlar. Telefonumu düzelteyim. Nohudumu çıkardım. Böyle bazlamam vardı. Doğradım. Şimdi size ne göstereceğim. Şöyle kıtır ekmeğimizi böyle kavuracağım yağda kızarana kadar. Bak alt kısımları da şöyle kızarmaya başladı. Öyle kızaracak. Şöyle mercimeğimi koydum hemene kadar. Acilen yapayım dedim. Bir de burada havalar sıcak, yoğurtlu yoğurtlu içilsin diye arkadaşlar. Kendim çekiyorum ya, onun için de elim aşağı yukarı indiğim için titreme yapıyor. Şöyle bunu yağ kızartacağız. Bu ölemeç dutmaç, ya pardon dutmaç, bu ölemeç değil. Ölemeç yeşil otla yapılıyor. Bunun içine şöyle mercimek, nohut, şu doğradığım bazlamalardan, bu da kıtır olacak üstüne süs olarak. Bunu bolca yağda kavuruyoruz. Yufka ekmeğimiz, yani bu gevre ekmekleri böyle incecik ufalıyoruz. Ondan sonra böyle yağda kavuracağım ben. Şurada altı söndü mü acaba? O da kaynasın da tüpüm bitiyor herhalde arkadaşlar. Evet, tüpüm bitiyor. Niye kavrulmuyor diyorum bak. Tüp bitiyor. Evet, tüpüm bitiyor. Anneciğim şimdiye kaynayacaktı. Tüp azalmış, acilen tüp değiştirmemiz lazım. Akşam akşam nerede oldu yani bu tüp işi? Hayırlısı. Kavrulkana ben de tüpümü değiştireyim, hazırlayayım arkadaşlar. Oğlum git oraya mutfakta şeyin başına.
Ne?
Git oraya ekmeğin yanına oğlum. Makarna torbalarım var. Şurada yedek tüpüm var. Unum var. Hemen kapatıp çıkıyor. Evet, şöyle tüpü kaldırdım. Şuraya çıkardım. Taşıyabileceğim şimdi. Taşıyayım. Tüp getireceğim ama o kokan ne ya? Yanık gibi bir şey koktu. Bir şey mi yandı? Hı?
Tüpü çıkardım arkadaşlar. Bak şu yeni tüpümüz. Çocuk kağıdını söktü. Şu da eski. Şöyle yerini şöyle olsun. Yerini bir sileyim. Sarı bezimi getirdim şöyle. Ben orayı silirken ay sıcakta bayılacağız siz. Şöyle yerleri siliyoruz arkadaşlar. Ben tüp ahır olunca çekemiyorum öteberi. Onun için de tüpte böyle bir şeyler akmış. Pis pis kokuyor. Öf. Aman. Şöyle altına şey koymuştum. Helke kapağı bak küfleniyor yıkadığımızda. Kapağın üstüne koyacağım arkadaşlar. Koyabilirsem. Sökeyim şunu da. Ben bir bastırayım arkadaşlar.
Saat kaç oldu?
Ne?
Saat kaç oldu? Hemen şu.
Oğlum dur. Kalktım şöyle kaldırdım. Yanaştırıyorum yerine. Üstünde eşyalarımız vardı. Küçük tüp, büyük tüp. Şu tüpümüz de dolu, köyden getirdik onu. Ben diğerlerini yerleştiririm. Baktım arkadaşlar tüpümü. Zor bela şöyle yakayım. Tek elimle yine yakamayacağım. Şöyle yapayım. Bak. Dizimle yapıyorum. Onu yaktım. Şöyle çocuk kilitli ya. Buna bastırıyorum. Yandı arkadaşlar bak. Erkek işini de kendimiz yapıyoruz. Yani erkek falan işi hep bizden soruluyor arkadaşlar. Ne yapalım? Niye derseniz erkekler 3 tane 4 tane erkek var. 4 tane erkek var. Hiçbiri de bir işe yaramıyorlar. Kendim yapıyorum. Kendi işimi kendim yapıyorum. Her zaman öyleyimdir. Süt tesisatımı takılacak. Ondan sonra tüp mü? Vallahi saati falan takıyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorum erkeklerde. Saati takıyorum, söküyorum. Yayladaki bütün işlerimi yapıyorum. Buradakiler da şimdi tüp gelirse ben tüpçüye falan şey yapmıyorum. Tüpçüye yedeğe bırak git diyorum. Kendim takıyorum. Küçük olanı da tabii şöyle ekmek sacımız da var. Dışarıda gösteriyorum bak masanın altında.
Ben hemen balkondan, yani yemek pişirdiğim yerden balkonu gösteriyorum. O da tüpümü falan kendim takıp kendi işlerimi kendim hallediyorum. Hiç onlara bir şey danışmam. Mesela çamaşır makinesini kendim vermiyorum da. Bizim erkekler maalesef. Ama bunlar da duymasın. <laughs> YouTube'a bakarlarsa duyarlar. Duysunlar, korkum da yok. Şöyle ben bunları kızartayım. Hazır halini size göstereyim. Sonuç bu arkadaşlar. Şöyle karıştırdım. Hepsini karıştırdık bak. Ayran. Ayran biraz açık oldu. Şimdi ben biraz yoğurt dökeyim. Şöyle yoğurdunu da kattım. Tuz ekleyen tuz ekler. Nane ekleyen nane ekler arkadaşlar. Ben nane falan eklemeyeceğim. Şöyle kıtırımızı da serpeceğiz. Sonucumuz bu. Her kişi yemek yemeyecekmiş, aç değilmiş. Ben de size sonucu göstermek için şöyle hazırladım. Sonuç bu arkadaşlar. Şöyle her şeyi hazırladım. Şu ayran vardı bardağımda. Yoğurdum da burada. Mis gibi oldu. Bize afiyet olsun. Şöyle kendime hazırladığım kahvaltı arkadaşlar. Şöyle Müge'yi açmayı düşünüyorum. Müge'yi açacağım şimdi. Ondan sonra da kendime şöyle kahvaltı hazırladım. Domates, çay, zeytin, şöyle çökelek, beyaz çökelek böreğim var. 10.30 kahvaltısı arkadaşlar. Her kişi dağıldı gitti. Ben kendime şöyle bir kahvaltı hazırladım. Şöyle kahvaltım arkadaşlar. Böreğim. Size şöyle göstereyim böreğim için. Çok yakından çekiyorum. Çocuklar fazla bir şey yemedi. Kimine harçlık verdim, öyle gitti. Şimdi kendim yiyorum ya, öğlene ne yapacağım diye onu düşünüyorum.
Şöyle kendime melengiç kahvesi yaptım. Şöyle ekmek suladım. Görünmüyor mu? Tripod'da. Şöyle ekmeğimi pardon. Ekmeğimi suladım. Tek tek suladım şöyle. Hemen yumuşacık olsun diye çocuk gelecek ya. Şimdi bunu şöyle katlayıp peynirli börek yapacağım. Geldi okulcunun biri. Staj yapıyor o. Hemen staj yaptı geldi. Börek yapayım. Bir şey yapmayacağım. Sadece peynir, yağ tavada kızartacağım. Öyle. Şöyle yufkamı tekrar açtım. Kabaca koyacağım.
Böyle hazır yufkamızda direkt yani hazır almıyoruz. Bunu kendi yaptığımız yufkalardan kestim de biraz daha ince yapayım. İnşallah şöyle çıkmaz. Bir de peynirler çıkarsa hepsi dışına. Oğlum bir tane yeter mi be? Seslenmiyor. Bir tane daha yapayım. Ufak olanını da. O da başka ayranlı çorbamız var dünden de. Onu yesin. Bunu şimdi kabaca koydum. Erir. Özgünü yayılacak zaten. Hava biraz serinledi yani. Şöyle koyayım. Tavaya hemen. Bunlar geldiğinde öbür oğlan yaparım. Şunu kaldırayım hemen orada. Kızartmaya. Şöyle bardaktaki kekimden kalmış bir tane yerseler güzel olur arkadaşlar. Yağ şişelerine yağ katacağız. Buna bu zeytinyağı, öbürüne de normal ayçiçek yağı katacağım. İkisi de zeytinyağıydı. Baş gelinmiyor arkadaşlar. Her gün her gün her gün zeytinyağı hem çok pahalı hem de hemen bitiriyoruz. Ben çok kullanıyorum herhalde. Önce şöyle şu kısmını koyayım. Bu biraz yok oldu herhalde.
Bunlar hazırlarken yanına domates keseyim. Zeytinyağı koku yapıyor. Bak nar gibi kızardı. Yavaştan da bir kızarsın. Şöyle bana dönelim. Çocuklar gelmeye başladı yavaş yavaş. Üzüm de var, yersiler. Üzüm de koyuyoruz. Çay var. Üzüm var. Sanki üstünün yağı az olmuş.
Şöyle ikinci böreğimi dökeyim. Üstüne de yapayım. Yufkam yırtıldı ya, onun için de sonradan yağ döküyorum. Böyle de güzel oluyor. Hazır yufka, kendi yaptığımız yufka bu. Şöyle ben yufkamı keseyim arkadaşlar. Şöyle bir acele gidecek olur. Uçağım da yaş. Öbür uçağım yok mu? Bir tane mor uçağım var. Çekmecenin düzeni böyle. Mor uçağım nerede acaba? Başka yerde herhalde. Elim yanıyor. Şu yesin. Temiz peçetemiz. Biraz daha yağ döküyorum. Yağ şişesinin ağzını açtım.
Bunu normal sıvı yağ katacağım. Kaç tane yağ şişesi aldım. Bir tane aldım. Kırıldı bir tane de aldım. Sürahi gibi aldım. Onlar kapaklarını kırdılar. Bugün cuma. Cuma olduğu için de salıverdiler arkadaşlar. Bir de cenaze oldu. Bizim mahalleden ama tanımıyoruz. Biz buraya 7 sene önce geldik. Onun için de fazla kimseyi de tanımıyoruz. Karışmıyoruz kimseye de. Yavaş yavaş kızarana kadar. Şöyle nar gibi kızardı bak. Karanlık olduğu için esmer görünüyor. Yanık gibi görünüyor ama yanık değil. Bunun altını söndürüp gideceğim. Şöyle hazırladım. Götüreceğim.